Rüyada elma görmek, bereketin, bolluğun ve yaşamın tatlı yönlerinin simgesidir. Elma hem maddi hem de manevi anlamda elde edilecek kazançları, sağlığı ve huzuru temsil eder. Rüyanızda gördüğünüz elmanın rengi, tadı ve durumu bu sembolün taşıdığı mesajı elbette şekillendirecektir. Evet, bugün Rüyaların Rehberi kanalında rüyada elma görmek nedir konusunu ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Rüyada elma yemek, elma toplamak, elma ağacı görmek, birine elma vermek, yeşil elma görmek, elma soymak, çürük ya da kurtlu elma görmek nedir gibi en çok merak edilen konu başlıklarını sizin için yorumlayacağım. Peki ya sen rüyanda elmayı nasıl gördün? Yorumlarda bana yaz, birlikte değerlendirelim. Elmanın rüyalardaki zengin anlamlarının yanı sıra onu rüyanızda yemek çok daha kişisel ve doğrudan mesajlar taşır. Evet, rüyada elma yemek çoğu zaman hayatın tatlı yönlerini, emeğin karşılığını ve huzurlu bir geleceği simgeler. Elma bereketin ve şifanın sembolü olduğu için onu rüyanızda yemek hem maddi hem de manevi anlamda elinize geçecek güzelliklerin habercisidir. Bu rüya genellikle doğru yolda olduğunuzu, emeklerinizin boşa gitmeyeceğini ve hayırlı sonuçlar alacağınızı gösterir. Rüyanızda yediğiniz elmanın tadı rüyanın mesajını önemli ölçüde değiştirecektir. Tatlı ve sulu bir elma yemek yüzünüzü güldürecek gelişmelere işaret eder. Ekşi elma yemek önünüzde sabır gerektiren, zaman zaman sizi zorlayabilecek ama sonunda kazanç getirecek bir sürecin habercisidir. Elmanın rengi de bu yorumda önemli bir yer tutar. Kırmızı elma yemek aşk, güçlü duygular ve yeni başlangıçlar anlamına gelir. Eğer hayatınızda biri varsa ilişkinizde güzel bir döneme girebilirsiniz. Yeşil elma yemek sabırlı olmanız gerektiğini simgeler. Sarı elma yemek sağlıkla ilgili ufak tefek dikkat edilmesi gereken durumlara işaret eder. Rüyada elma yemek sadece bireysel değil, çevrenizle olan ilişkileriniz açısından da mesajlar taşır. Sevdiğiniz biriyle elma yemek aranızdaki bağın güçleneceğini, kalabalık içinde elma yemekse yeni dostluklar anlamına gelir. Evet, elmayı yemek kadar onu dalından toplamak da rüyalarda bambaşka ve özel anlamlar taşır. Rüyada elma toplamak genellikle uzun süredir verdiğiniz emeklerin karşılığını almaya başladığınız bir döneme girdiğinizi gösterir. Tıpkı ağaçtaki meyvelerin olgunlaşması gibi siz de hayatınızda sabırla beklediğiniz fırsatların artık elinize geçmeye başladığını fark edebilirsiniz. Bu rüya bereket, kazanç ve mutluluk anlamına da gelir. Elma toplamak hem maddi hem de manevi açıdan emeğin meyvesini yemek olarak yorumlanır. Yıllardır çalıştığınız bir işte terfi almak, beklediğiniz bir paranın elinize geçmesi ya da gönlünüzdeki kişinin size adım atması gibi somut gelişmelerin de habercisidir.
Topladığınız elmaların durumu rüyanın mesajını netleştirecektir. Olgun, parlak ve sağlıklı elmalar toplamak her şeyin yolunda gittiğini ve emeklerinizin karşılığını fazlasıyla alacağınızı gösterir. Ham elmalar toplamak bazı planlarınız için henüz erken olduğunu, biraz daha sabırlı olmanız gerektiğini işaret eder. Çünkü elma toplamak seçimlerinizde dikkatli olmanız konusunda aslında size bir uyarıdır. Elma topladığınız yerde elbette önemlidir. Eğer bahçenizden elma topluyorsanız kendi emeğinizin karşılığını alacağınız anlamına gelir. Başkasının bahçesinden elma topladıysanız size başkalarından gelecek bir fırsat veya destek anlamıdır. Evet, topladığınız elmaların geldiği kaynağı yani elma ağacını rüyanızda gördüyseniz bu bereketin ve kazancın köklerine dair çok daha derin mesajlar barındırır. Evet, rüyada elma ağacı görmek köklü bir bereketin, istikrarın ve uzun vadeli kazançların sembolüdür. Elma ağacı yalnızca o anki meyveyi değil, gelecekte de size meyve vermeye devam edecek bir fırsatın da habercisidir. Bu rüya hem maddi hem de manevi anlamda güven içinde olacağınız bir dönemi gösterir. Eğer rüyanızda gördüğünüz elma ağacı yeşil yapraklarla dolu ve sağlıklıysa bu hayatınızın sağlam temeller üzerine kurulduğunu gösterir. Çiçek açmış bir elma ağacı yeni başlangıçların ve umut dolu gelişmelerin işaretidir. Meyve dolu bir elma ağacı emeklerinizin karşılığını fazlasıyla alacağınızı anlatır. Yaprakları dökülmüş ya da kurumuş bir elma ağacı dikkat edilmesi gereken bazı sorunları, ihmallerin ya da ilgisizliğin sonucunda oluşabilecek kayıpları simgeler. Elma ağacı görmek aynı zamanda aile ve köklerle bağ anlamı taşır. Tıpkı bir ağacın dallarının genişleyip köklerinin toprağa sımsıkı tutunması gibi siz de aile bağlarınızı güçlendirebilir, sevdiklerinizle aranızdaki dayanışmayı çok daha fazla artırabilirsiniz der bu rüya. Evet, elma ağacının bereketini rüyanızda başkalarıyla paylaşmak, yani birine elma vermekse bu bolluğun ve iyiliğin çevrenize nasıl yansıdığını gösterir. Evet, rüyada birine elma vermek, cömertlik, paylaşma ve karşılıksız iyilik yapma arzusunu gösterir. Bu rüya elinizdeki imkanları, sevginizi ya da bilginizi başkalarıyla paylaşarak hem kendi ruhunuzu hem de karşınızdaki kişinin hayatını güzelleştireceğiniz anlamına gelir. Elma bereketin ve olumlu enerjinin sembolü olduğu için onu bir başkasına vermek hem maddi hem de manevi anlamda hayır getirecek bir davranışa da işaret eder. Birine elma vermek aynı zamanda ilişkilerde bağ kurma anlamı da taşır. Bu bazen bir dostunuza verdiğiniz destek, bazen de sevdiğiniz kişiye duyduğunuz ilgi ve yakınlıktır. Tatlı ve güzel bir elma vermek iyi niyetinizin karşılık bulacağını, ilişkilerin daha da güçleneceğini gösterir.
Ekşi ya da çürük bir elma vermek farkında olmadan karşınızdaki kişiye olumsuz bir durum yansıtabileceğinizi anlatır. Elmayı kime verdiğinizde rüyanın mesajını netleştirecektir elbette. Aileden birine elma vermek, aile bağlarını güçlendirecek güzel gelişmelerin habercisidir. Sevdiğiniz bir kişiye elma vermek, romantik duyguların karşılık bulacağı anlamına gelir. Tanımadığınız birine elma vermek, hiç beklemediğiniz bir yerden iyilik ya da fırsat geleceğini gösterir. Bu rüya aynı zamanda yardımlaşma ve hayır yapma konularında önünüze çıkacak bir fırsata da dikkat çeker. Kısaca söylemek gerekirse rüyada birine elma vermek, içtenlik, paylaşma ve iyilik dolu bir niyetin hem sizin hem de çevrenizdekilerin hayatına bereket katacağının habercisidir. Evet, birine elma vermek kadar rüyanızda özellikle yeşil elma görmek de çoğu zaman sabır, olgunlaşma süreci ve tazelik gibi mesajlar taşır. Evet, rüyada yeşil elma görmek genellikle sabır, olgunlaşma süreci ve tazelik anlamına gelir. Bu rüya hayatınızdaki bazı konuların biraz daha zamana ihtiyacı olduğunu, acele etmeden adım atmanız gerektiğini hatırlatır size. Eğer rüyanızda yeşil elma parlak ve taze görünüyorsa bu umut verici gelişmelerin yakın olduğunu gösterir. Tatlı bir yeşil elma görmek sabrınızın karşılığını alacağınız ve sonunda yüzünüzü güldürecek bir sürecin habercisidir. Ekşi bir yeşil elma görmek şu anda karşınıza çıkan bazı fırsatların size tam anlamıyla uygun olmadığını anlatır. İlişkiler açısından bakıldığında yeşil elma görmek, yeni tanıştığınız bir ilişki ya da başlangıç aşamasındaki bir bağın zamanla olgunlaşacağını ve değer kazanacağını gösterir. Rüyada yeşil elma görmek, umut vaat eden ama biraz daha olgunlaşması gereken durumları, sabrın sonunda gelecek güzellikleri ve hayatınızda taze bir başlangıcında müjdecisidir. Yeşil elmanın tazeliğinden sonra rüyanızda bir elmayı soymaksa işin özüne inmek, içte saklı olanı ortaya çıkarmak anlamına gelir. Rüyada elma soymak genellikle bir konunun iç yüzünü ortaya çıkarma, saklı kalan gerçekleri öğrenme anlamına gelir. Elma soymak aynı zamanda sabır ve emek gerektiren bir sürece de işaret eder. Kabuğu tek tek soyarken gösterilen özen, gerçek hayatta da attığınız adımlarda dikkatli olmanız gerektiğini anlatır. Taze ve sağlıklı bir elma görmek, karşılaşacağınız fırsatların olumlu sonuçlar doğuracağını, attığınız adımların hayırlı gelişmelere vesile olacağını söyler. Eğer rüyanızda soyduğunuz elmayı başkasına veriyorsanız, bu bildiğiniz ya da öğrendiğiniz bir konuyu bir başkasıyla paylaşmak anlamıdır. Bazen de rüyada elma soymak kendinizi olduğunuz gibi göstermek anlamına da gelir. Yani kabuğunuzu sıyırmak, maskeleri indirmek ve gerçek duygularınızı ortaya koymak gibi. Evet, özetle söylemek gerekirse rüyada elma soymak, gerçeğe ulaşmak, saklı olanı açığa çıkarmak ve hayatınızda netlik kazanacak olayların habercisidir.
Soyduğunuz elmanın içinden çıkan çürük ya da kurtlu kısımlarsa hayatınızdaki bazı gerçeklerin sandığınız kadar güzel olmadığını fark etmenize işaret eder. Evet, rüyada çürük ya da kurtlu elma görmek genellikle yüzeyde güzel görünen ama içinde olumsuzluk barındıran durumların habercisidir. Bu rüya dikkatli olmanız gerektiğine dair sizi uyarır. Çürük elma ihmal, ilgisizlik ya da yanlış seçimlerin zamanla ortaya çıkardığı olumsuz sonuçları temsil eder. Eğer rüyanızda çürük elmayı elinize alıyorsanız bu farkında olmadan sorunlu bir duruma dahil olduğunuzu ve yanlış bir adım atma ihtimalinizi gösterir. Aman dikkat! Kurtlu elma ise çoğu zaman gizli sorunlar ve içten içe kemiren sıkıntılar anlamına gelir. Her şey yolunda görünse bile derinde sizi rahatsız eden ya da yavaş yavaş zarar veren bir durum var demektir. Çürük veya kurtlu elmayı yemek bu sorunların farkında olmanıza rağmen görmezden geldiğinizi ve bunun artık size zarar verdiğini anlatır. Çürük elmayı atmak sorunları fark edip onlardan uzaklaşma ve hayatınızdan temizleme cesaretini gösterir. Bazen de bu rüya çevrenizde size karşı dürüst olmayan kişilere dikkat çeker. Özellikle güven ilişkisi kurduğunuz insanları gözden geçirmeniz gerektiğini hatırlatır. Rüyada çürük ya da kurtlu elma görmek, dışı güzel ama içi problemli durumlara karşı uyanık olmanız gerektiğini, hayatınızdaki bazı sorunları daha detaylı incelemenizde fayda olacağını anlatan çok güzel bir rüyadır aslında. Evet, Rüyaların Rehberi kanalımda bugün sizlerle rüyada elma görmek nedir konusunu ayrıntılı bir şekilde ele aldım. Sizlerin de merak ettiği rüya yorumları varsa Rüyaların Rehberi kanalında yorumlarda bana ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi ihmal etmeyin. Evet, unutmayın ki rüyalar kişiseldir ve her bireyin yaşamı farklıdır. Yaşam tecrübesiyle doğru orantılıdır. Ve bu nedenle rüya yorumları genel bir rehberlik sunar. Ancak herkesin rüyası farklı anlamlar taşır. Yeni rüya yorumlarında görüşmek üzere. Rüyalarınız bol olsun. Hoşça kalın.